Herkese merhaba arkadaşlar. Haber Kuşları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Ee, oyuncu Gökhan Alkan sevgilisi Nesrin Cavadzade ile romantik karelerini Instagram'dan Sensin notu ile paylaştı. Gökhan Alkan'ın sevgilisi de kendisi gibi oyuncu. Ee, biz onların bu güzel karelerini sizler için sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz. Videolarımın devamının gelmesini istiyorsanızsa emeğe saygı olarak videolarımı beğenip ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik bu kadar. Yeni bir videolarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.